Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda idare hukukunun özelliklerinden, valinin görevlerinden, kaymakamın görevlerinden ve Türkiye Cumhuriyeti İdari Teşkilat yapısından biraz bahsetmiştik. Bu videoda da arkadaşlar e, idari teşkilat yapısındaki yerel yönetimlere, yani belediyelere, köylere değineceğiz. Mahallelere değineceğiz. Sizden ricam arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı takip etmeniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Buyurun başlayalım. Yerel yerinden yönetimler. Diğer bir anlamıyla mahalli idareler. Neler var bunun içerisinde? İl özel idaresi, belediye idaresi ve köy idaresi. Özelliklerine bakalım arkadaşlar bunların. Ayrı kamu tüzel kişilikleri vardır yerel yerinden yönetimlerin. Devlet ayrı, devletten ayrı mal ve bütçeleri vardır. Merkezin vesayet denetimine tabidirler. Kamu görevlileri merkezi idarenin hiyerarşisine tabi değildirler diyor. Merkezden ayrı karar organları vardır. Yönetmelik çıkarabilirler. Arkadaşlar bunlar mülakatlarda karşımıza gelebilir. Mesela nüfusu beş binin üzerinde olan yerleşim birimlerinde belediye kurulabilir. Belediyeler neyle kurulur diye bir soru gelirse Cumhurbaşkanlığı kararıyla kurulur, kurulur diyeceğiz. Cumhurbaşkanlığı kararıyla kurulur. Belediye idaresinin bölümlerine bakalım arkadaşlar. Belediye başkanı görevleri nelermiş? Belediye idaresinin başıdır. Belediye idaresinin en büyük mülki amiridir. Belediye idaresinin yürütme organı ve temsilcisidir. Belde seçmenleri tarafından doğrudan seçilir. Belediye meclisine bakalım. En yüksek görüşme ve karar organıdır. Beldedeki seçmenler tarafından seçilir. Başkanı belediye başkanıdır. Belediye meclisinin feshedilmesi İçişleri Bakanlığı'nın bildirisi ve Danıştay kararıyla gerçekleşir. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Belediye meclisinin feshi nasıl gerçekleşir? İçişleri Bakanlığı'nın bildirisi ve Danıştay kararıyla. Belediye encümenine bakalım arkadaşlar. Belediye meclis üyeleri ve belediye çalışanlarından oluşur. Danışma organıdır. Başkanı belediye başkanıdır. Belediye, peki arkadaşlar belediye başkanını geçici olarak görevden uzaklaştıran kimdir? İçişleri Bakanlığı. Belediye başkanının görevine nihai olarak son veren kişi Danıştay'dır arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi'nin oluşturulabilmesi için nüfusun en az nüfusun en az yedi yüz elli bin olması gerekir. Büyükşehir belediyeleri neyle kurulur arkadaşlar? Kanunla kurulur. Büyükşehir Belediyesi bulunan illerde il özel idaresi, belde belediyeleri, bucaklar kaldırılmıştır. Köyler mahalleye dönüştürülmüştür. Mahalleye dönüşen köyler idari sınırları içindeki ilçe belediyesine mahalle olarak bağlanmıştır. Köy idaresine bakalım arkadaşlar. Nüfusu iki binden az ve yüz elliden fazla olan yerlerdir. Köyler idari kararla, yani İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla kurulur. Köyler nasıl kurulur arkadaşlar? Güzel bir soru.
İl İdare Kurulu ve İl Genel Meclisi'nin görüşü alınıyor. Sağlık Bakanlığı ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı mütalaa yapıyor arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla köyler kurulur. Mahalleye bakalım arkadaşlar. Mahalle yönetiminin organları seçimle oluşmasına rağmen köy yönetiminde olduğu gibi tüzel kişiliğe sahip değildir. Özerk bütçeye sahip değildir. Mahalle yönetiminin organları seçimle iş başına gelen muhtar ve ihtiyar heyetidir. Şimdi bir önemli bir şeye daha değinelim arkadaşlar burada. Belediye sınırları içinde mahalle kurulması, mahallenin kaldırılması, mahallelerin birleştirilmesi belediye meclisinin kararı kaymakamın görüşü üzerine valinin onayıyla gerçekleşir. Nüfusu iki binden az yerlere köy dedik. Nüfusu iki bin ile yirmi bin arası yerlere kasaba, nüfusu yirmi binden çok olan yerlere şehir denir. yedi yüz elli bin ve üzeri olan yerlerde büyük şehir oluyor arkadaşlar. Şimdi yerinden yönetimlerde hizmet yerinden yönetimlerin içeriklerine bakalım arkadaşlar. Nelerdi? İdari kamu kurumları, kamu iktisadi kurumları, sosyal kamu kurumları, bilimsel, kültürel ve teknik kamu kurumları. İdari kamu kurumlarında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Orman İşletme, Gençlik ve Spor, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, Hudut ve Sahiller Genel Müdürlüğü var. Kamu iktisadi kurumlarında neler varmış? Devlet Malzeme Ofisi, Ziraat Bankası, Türkiye Denizcilik Kurumu, Devlet Yatırım Bankası, Çaykur, Toprak Mahsulleri Ofisi, BOTAŞ, TÜPRAŞ, Demiryolları, P T T, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü var. Sosyal kamu kurumlarında da Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Araştırmalar Genel Müdürlüğü ve Yurtkur var arkadaşlar. Bilimsel, kültürel ve teknik kamu kurumları nelerdir diye bir soru gelirse, üniversiteler, TÜBİTAK, T R T, TÜBA, T S E, P T T, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü diye cevap verebiliriz arkadaşlar. Şimdi dedik ki arkadaşlar belediye kanunla kurulur. Peki e, kanunla yapılan başka işlemler nelermiş? Onlara da bakalım. İllerin kurulması ve kaldırılması, ilçelerin kurulması ve kaldırılması, büyükşehir belediyelerinin kurulması, il ve ilçelerin ad ve merkezlerinin değiştirilmesi, üniversitelerin kurulması arkadaşlar. Tekrar edelim isterseniz. İllerin kurulması, kaldırılması, ilçelerin kurulması, kaldırılması, büyükşehir belediyelerinin kurulması, il ve ilçelerin ad ve merkezlerinin değiştirilmesi, üniversitelerin kurulması. İdarenin mal edinme yöntemleri nelerdir diye bir soru gelirse arkadaşlar, kamulaştırma, geçici işgal, istimval ve devletleştirme. Kamulaştırma istimlak diye de geçiyor arkadaşlar. İstimvalin e, kullanılma şartı olağanüstü durumlarda oluyor arkadaşlar. İşte savaş olur, seferberlik olur vesaire. Arkadaşlar bu videoda bu şekilde yavaş yavaş e, idari hukukunun sonuna geliyoruz. Böyle çok detaylara girmeyeceğim. Bir sonraki videoda şunlardan biraz bahsedebiliriz. Cumhurbaşkanı tarafından atanan kamu görevlilerinden bazılarından bahsederiz arkadaşlar. Bunların isimleriyle beraber tabii ki de. E, kimler kimleri Cumhurbaşkanı atıyor, isimleri neler, onlara bakalım. Mesela bize şunu sorabilirler. T R T Genel Müdürü'nün ismi arkadaşlar veya AFAD Başkanı kimdir? Gelir İdaresi Başkanı kimdir? İşte TÜİK Başkanı kimdir? Bunlar direkt böyle kısa ve öz cevap şeklinde sorular geliyor. Hemen hemen her mülakatta arkadaşlar bu isimler çok önemlidir. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoları takip etmeyi unutmayalım. Teşekkürler arkadaşlar.